Hukum dalam sepenuh masa berlengkapan-längkah. Açıkçası bizim hikayemiz çocuk kütüphanesi olarak başladı. Çocuk kütüphanesi projesiyle e, eski bir Mardin yapısı olan burayı e, kütüphaneye dönüştürdük. Bu kütüphanede çocukların katılabileceği ücretsiz atölyeler düzenlendi. E, kitap alışverişleri yapabilecekleri bir alan oluşturuldu. Sonrasında proje bitiminde burayı kapatmak istemedik. Sürdürülebilirliği ile ilgili çözümler aradığımızda 20 koli kitapla e, bir sahaf alanı oluşturup oradaki gelecek olan gelirle kütüphanenin sürdürülebilirliğini e, düşündük, tasarladık ve gerçekleştirdik. Oo, kaçı kuransızsın sen, kaçı e, Ve e, aynı süreçte çocuklarla birlikte kedilerimiz de burada. Ee, açıkçası çocukları buraya çeken bir merkez haline dönüştü. <laughs> İlk kedimiz Mualla'ydı, sonrasında onun yavruları, torunları, çocukları derken bayağı bir kedimiz ol oldu. Kedilerin burada olması çok önemli çünkü çocuklara aslında model olarak örnek olmak gerekiyor. Biz burada kedileri besleyerek, onlara sevgi, şefkat göstererek aslında çocuklara örnek oluyoruz. Böylece çocuklarda hayvanlara zarar verilmeyeceğini, aslında onların da birer canlı olduğunu ve kıymetli olduğunu, onlara her bireyin kendine düşen bir görev olarak bu bilinci oluşturup onlara bakması gerektiğini aşılıyoruz. Bizim Mardin e, mimarisi avlu, dam e, alanı olduğu için kediler bu alanlarda çok daha özgür ve rahat büyüyorlar. Valla çok çok güzel, çok enteresan bir ortam. Ezgi Hanım burada kendi kendi dünyasını kurmuş kedilerle, kitaplarla her yerden kitaplar kışkırıyor. Kediler etrafta oynuyor, çok hoş bir ortam tabii. Bir kedi sever için de tam bir cennet yani. Burada hem Mardin'in hem de tarihin böyle büyülü atmosferi birleşmiş halde şu an. Çok mutluyuz. Hem kitap okuyabilmek, hem sohbet edebilmek hem de hayvanlarla beraber olmak ayrı bir keyif veriyor. Hepsi bir arada. Kedilerle beraber kitap okumak çok güzel. Kitap okurken kediyi sevmek daha da güzel.